Yukarıdan malları ne zaman getireceğiz? Vallahi abi mağaranın başına adam koymuşlar. Görünmeden girmek lazım. Taşo! Burada! Bak herif öbür yana gittiği zaman sessizce arkadan dolaşacağız girişe, tamam mı? Anladım. Siz ikiniz! Ulan yuh be! Biz kendimizi görmüyoruz, nasıl gördün lan? Taşo! Frodo, Arif beni tanıdı. Dur bir dakika aklını alacağım şimdi onun bak. Şişt, Harry Potter gel buraya. Şuradan fırla, dört tane onluk çivi al al buradan. Fırla, fırla. tamam fırla. Abi. Daha demir çağına kadar gelmez hocam. Güzel. Arif, her şeyi götürecek miyiz? Yok oğlum, öyle mızrağa falan fazla girme. İşe yararları topla. Tamam. Aha, benim telefon burada lan. şişt, bana bak varsa araba yaparız la. İçeride çok tekerlek var. Güzel. İşte beşeri ver de babadan mektup yazayım. Benden de selam söyle. Arif uyudu, ben kullandım. Vay be! Bunu ben yapmıştım. O ne abi. Hiç kullanamadık ki serbest bir çalışma. Bunlar ne? Bunlar buğday, bunlarla ekmek yapacağız. açaya oynamaz. Beyler, tekerlekleri söküyoruz, onlardan değirmen taşı yapacağım ben. Bir de bize kirli toprak lazım oğlum, bolca. İyi, e, heykel mi yapıyoruz? Ne kirliler? heykeli lan, daha var. Kapkacak için. Yaşar abi. İndirin abi. Asır. Şey koş push push. Bodayı çıkar, onu yükleyin. Tamam mı lan? Hadi yavrum. Gel ya. Eto devamını bodaya yükleyin. az da kibekli yapın. Olur abi. Tamam abi. Beyler boş oturmak yok. Genç yaşlar herkes çalışacak. Sen kaç yaşında sizi diyor? On yedi yaşındayım. On yedi bin. Tek gönlü beslenmeden oluyor bunlar işler. bakayım şunu. Sen adını koydum Teoman. Bunların ucunu sivriltin bakayım. Bir kere meyve ve sebzeleri kesinlikle yıkamadan yemiyoruz. Bu bir. Bir de çalışan kadınların böyle mağaraya döndüklerinde pratik şekilde hazırlayabilecekleri yemekler vardır. Mesela havuç kabak gibi sebzelere böyle küçük soslar katarak sürprizler hazırlayabilirsiniz. Yani kitaba bağlı kalmayın, yaratıcı olun. Ben kabak çiğden yapıyorum. Daha lezzetli oluyor. Vallahi mı? Küçük soslar sürprizler katmıyor mu? Katmıyorum. Gerek yok diyorum. Ne diyor? Yavrum onları koyun, ateş yakılacak burada. Bunlar hazır Ali. Güzel, ver bakalım sen tamam. Devam et. Dayı, ateşin başına geçin. Yürüyün lan. Arkadaşlar şu anda avcı kimliğimiz de buradayız. Avcı kimliği. Hayvansal gıdaların arasında en önemlisi... ...yüzen gıdalarımız. Omega 3'ü... ...balıklardan alırız. Istakoz ve karides şu anda... ...bizim için lüks. Seyret. İşte bu. Çak bakayım. Hadi lan o balık mı? Balık bu. Onun eti kurudur onun. Yürüyün. Ona geçin. Şunları alı Bunları kiremitle yapacağım ben. Sen çekil bakalım. Elin hamurunla karışma o şey. <laughs> ne haber abi? <gülüyor> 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 Oğlanlar balıkta çok zayıf ya. Neyse. <laughs> Hamur tuttu mu? Tuttu, tuttu. Tuttum. Hadi bakalım, bak böyle. Ya abi fırın yapılsın hemen. 17 dakika bülünar gibi kızarsın. Tamam, tamam. <laughs> o büyük yanına da delik delilecek ona. Su kalanının tam ortasına gelecek. T şey, boru yap onu, T şey boru. Getir çiçekleri. Şey, dört yanına. Dört yanına ha, lale. Hah. Lale ama lale olacak çiçek. Lale yok mu? Nerede o? Artış. Artış. Arif amca oluyor mu? Aferin lan. Pişkili ne kadar yapmışsın şüphe. Artış oldu bu. Sen ikile bağlı mısın? İkile. Kıslak, tut. Böyle tutayım mı? Tut, Bırak. Tut, tut. Bırak. Çok güzel. E ama ben bunu tutamıyorum. Ben sana yardım ediyorum. Bana bırak kendini sen. Evet. Ama kayıyor bu. E döndüğü için kayıyor. Çok güzel. Aferin sana. <laughs> Ay nasıl korktum. Hayalet gibi geldin değil mi? Sen ne yapıyorsun lan Patrik Şivayzi? Çalışıyoruz. Çalışın da dikkat et. Çanak çömlek patlamasın. Yok yok. Eli iyice alıştı. Bak, ben bıraktım. Ama kayıyor bu elimden. Zaman, ne olacak? Avcılıkta önemli kurallardan biri de... ...kurduğun kabanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. <laughs> Bak fark etmedi, kaç! Fark etmedi! Beyler, bu da sizin için örnek olarak tasarladığım petrol kuyusu. Bundan petrol çıkarılır. Çıkarayım mı? Çıkar çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım, örneklerimi iyi dinleyin lan. Yürü. petrol çıkaracakmış. Beyler, kara sabanı ciddiye almamız lazım. Toprağı işlemede basit fakat etkilidir. Tamamdır, sağlam oldu. İndirelim abi. Bu meyveleri ağaçtan toplamıyoruz. Toprağa vereceksin ki alasın, değil mi abi? Yaca. Ya. Atık göme. Şimdi bize iki tane öküz lazım. Adam köye büyük hareket getirdi abi. Adam iyi abi. İyi ama çalışıyor. Şşş! İkiniz gelin bakayım lan. Bas! Oh. Bas! Oh. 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 Asıl bakayım! Oh. Sevgili arkadaşlar, şimdi iki dakika herkes elindeki işi bıraksın. Açılışımız için meydana bekliyorum sizleri. hepiniz için hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle. Teoman dayı şunu bir kopar bakalım. Kopar ağzından. Yaşa. Suyu verin oradan. Evet alkışlıyoruz bu şekil. Böyle. Suyu böyle ziyan etmeyelim Arif. Olur mu abi bu medeniyetin bir sembolüdür. Her köyde vardır bu yani semboldür. Kıtırları da Bu <laughs> <laughs> köşeyi de al, kalite burası. bulursun. Yaşasın. Mimi, bugün resmi tatilde olsa eğitimi ara vermeyelim lütfen. Tamam abi. Yarım gün olsun, gene de ara verelim. Çocuklar, ben içeri girdiğim zaman aynı anda kalkacaksınız. Böyle yamuk yumuk olmaz. Otur bakalım. Ne haber? İyiyim sen. Taş o bir tahta işilelim. Evet, güzel. Güzel, geçin bakalım şimdi. Yeter abi, yeter. En son nerede kaldınız Mimi? Sivri taşlar ve bazı dikenli bitkiler. Güzel. Çocuklar, yerel yönetimlerde merkezden gelen talimatların... ...ve yörede yaşayan insanların istekleri ve talepleri doğrultusunda gelecek... Biraz daha basitten başlasan. Hayatım o kadar vaktimiz yok. Ee, şer, muhtarın görevleri. Ne? Arif. Nasıl? Bir dakika kardeşim, biz de böyle eğitim aldık ya. Bir kere bu saçla okula gelir mi? Ne saç ne ya? Taşo, derhal cetvel şeklinde bir sopa istiyorum. Te mi? Hayır, dövmelik. Çocuklar, biraz öğrenmeye arzunuz olsun. Bu nedir ya? Şu kadar yalnızca 51 yıl ilerleyebildik. O kadar vaktimiz yok. Benim önümde bir milyon yıl var lütfen ya. Abi sakin ol. Bir dakika babacığım. Allah Allah. Bu çocuklar bizim geçmişimiz. Burada bir salaklık olunca ileri de etkiliyor. Lütfen ya. Abi bir dakika. Bitki ölçüsü, buranın bitki ölçüsü, çabuk söyle. Söyle babacığım, dağlar denize paralel mi? Söyle, Sakin söyle. B ama Aa, bil abi. bilgisizlikle olmaz Taşo, lütfen. Ç Benim eğitim sistemimi yargılamayın. Tamam. Ya, bana yardımcı olun ama. Ben kendi dönemimde. Ha? Lütfen ama. Evet çocuklar, biz kaldığımız yerden devam edelim. Gelişemiyorsunuz ama. Sakin, gelişemiyorsunuz ama. <laughs> <Muhtarsın> seninle, muhtar çıktı senin <laughs> canına muhtar. Yiko, Yiko dakika şu anda paralel evrenin on dakika geçti. Aklım hep orada. Tamam sakin ol. Ben dönemeyeceğim. Harif otur şuraya. Ben sürüye. dönemeyeceğim benim. Siz, Size de Arif. zararım dokunacak. Harif. Size de zararım dokunacak. Ben tarihi de bozacağım. Arif, tarihi haricim. bozacağım ben. Arif. Hadi ben. Al bakalım delikanlı. O ne ya? Karıştırma götür. <laughs> Rakı bu ya. Kavun var. Mucit bu. Mucit vallahi. Sakin. Allah. Üzümden yapıyorum. Buradan böyle damıtıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum. Bunun öküz babası olmasaydı daha da ilerletirdim ama olmadı. Yalnız abi sen bunu sekiyorsun ha. Bu şöyle de olabilir. O <laughs> <laughs> Ya çak baba.